Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle biz yeni minişleri derken yeni de My Little Pony. Ve de cidden çok güzel minişlerimiz ve de benim gibi My Little Pony oldu. İlk başta sıradan başlayalım. Şöyle bir cikcikimiz var. Cidden çok güzel. Mavi gözü ve de üstünde çok güzel bir simge var. Bir kuş, ismi de Tik Tik, gözleri çekik. Oh. Ve de minişlerden şey yapalım, sonra My Little Pony. Çok güzel, üzgün gibi şurasında şeyleri var. Şöyle kamerayı netleştirelim. İsmi de Çiçek. Çünkü neden dersin? Çünkü üstündeki çiçekler çiçek olduğu için ben de ismine Çiçek koydum. Sıradaki minişimiz. Ne bakıyorsun şuraya? Kamera güzelliğimden bile netleşmiyor. O derece düşünün yani. Heh, netleştir şu kamerayı. Güzelliğimden herhalde göze çarpıldı. Farlarım ne bir de şey ya. Şu küpem. Şu kuyruğum. Kadar. Seksi bir şeyin var mı? Sence? Ve de bunun gözleri hoşuma gitti. Bunun da kirpikleri ve de kürkü. Bir de farı ve de kuyruğu. Bunun da gagası ve de gözleri hoşuma gitti. Bunun her tarafı hoşuma gitti. O yüzden bu benim %100 en sevdiğim. Her neyse, My Little Pony'mizi kaynatmayalım.
Bunun ismi Gece. Bunun ismi de Madam. Bunun ismi Cik Cik. Bunun ismi de Çiçek. Sonuçta kim yapsın? Ben. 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 Fark etmez yani. Önemli değil. Tek My Little Pony olduğu için ben de çok güzel böyle miniş olduğum için olabilir mi? Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. K-pop oyuncaklar ülkesinden görüşmek dileğiyle bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olmayı, videomuzdan haberdar olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yanlış gittim.